Uyuyamayanlar, uykusu tutmayanlar, gece yaşayanlar, Uykusuzlar Kulübü'nde buluşuyor. Haber Global program sunucusu Buket Aydın, sosyal medya fenomeni Oğuzhan Uğur, sunucu Hande Sarıoğlu, müzisyen Irmak Arıcı ve tiyatro oyunu Suite'in tüm oyuncu kadrosu. Okan Bayülgen'le Uykusuzlar Kulübü bu gece 00'da Haber Global'de.
Rising Pergola ve Tente Sistemleri mevsim havasını sunar.
Bodrum'da ultraviyoleyin
Rising Pergola ve Tente Sistemleri mevsim havasını sundu.
Kürşat Tüzmen'le Benim Şehrim bu hafta Adıyaman'da. Kürşat Tüzmen, Samsat'ta Türkiye'deki bilinen iki sahabeden biri olan Safvan bin Muattal'ın türbesini ziyaret ediyor. Sıra gecesinde Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar ve Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'la birlikte çiğ köfte yoğuruyor. Baraj gölünü havadan geçiyor. Kürşat Tüzmen'le Benim Şehrim Pazar 11.15'te Haber Global'de.
Deisis Innovationshaus.
Pırlanta değerindeki %70'e varan büyük indirimler Koçak'ta. Siz de Koçak mağazalarına gelin, bu fırsatı kaçırmayın. Koçak.
Biz tüm yatırımımızı sağlığa yapıyoruz. Daha fazlasını üretmek için kendimize yatırım yaparak büyüyoruz. Günümüz ihtiyaçlarına hızla yanıt vermek için teknolojiye yatırım yapıyoruz. Yeniliklere yatırım yapıyoruz. Ülkemize katma değer sunmak için yatırım yapıyoruz. En önemlisi geleceğe yatırım yapıyoruz. Üstelik bunu yalnızca ülkemiz için değil, tüm dünya için yapıyoruz. Türkiye'nin küresel varlığa sahip moleküler diagnostik alanında real-time PCR kitleri ve robotik tanı cihazları üreten yerli biyoteknoloji şirketi Anatolia GeneWorks halka arz ediliyor. Talep toplama tarihleri 14-15 Ekim. Gelin siz de yatırımlarınızı sağlığa yapın, hep birlikte daha sağlıklı bir geleceğe adım atalım.
Sen pırlantasın. Bırak ışığın her yanı aydınlatsın. İçten gelen sevginle, hassasiyetinle pırlantasın.
Ruhunu özgür bırak. İşte o zaman bir başka parlarsın. Unutma, tüm pırlantalar gibi senin ışığın sana özel. Her şey seninle güzel. Koçak.
Yeniden başlamak için bildiğin her şeyden uzağa git ki kendine daha yakın ol. Şehri arkada bırak ve doğanın önemini tekrar anımsa. Bir fidan dik mesela. Tazelen, tazele. Geldiğin yerin burası olduğunu yeniden hisset. Ve şimdi kusursuz bir uyumla hayatta yapamam dediklerini doğa için yap. Bize yakışan yeniden başlamak. Kiğılı.
Pırlanta değerindeki %70'e varan büyük indirimler Koçak'ta. Siz de Koçak mağazalarına gelin, bu fırsatı kaçırmayın. Koçak.